Kesin bu haberi seyrediyordur kendisi. Şimdi dün bir programa katıldı. Enteresandı. Yani iki haber arka arkaya gelecek. Öncelikle biliyorsunuz bu Zindaşti vardı. İranlı uyuşturucu kaçakçısından bahsediyoruz. Ve onun için devreye girdiği, hakimleri aradığı iddia ediliyordu. Önce hayır dedi, hayır olmaz öyle bir şey dedi, yapmadım etmedim dedi. Sonradan da tabii gitti ifadesini verdi. Şimdi dün katıldığı programda bu soru da soruldu. Yani sizin ne işiniz var? Böyle insanlarla niçin bir araya geliyorsunuz gibi bir soruydu. Dedi ki şöyle bir cevap veriyor artık, yani olay bu. Herkes yargıyı arıyor. Arayan son siyasetçi ben değilim ki dedi.
Türkiye'de yargıyı size arayan siyasetçi ne ilk benim ne son benim. Binlerce arayan var.
Herkes arıyor, ben de aradım savunmasını yapmak, beni yakmayın, beni yakanı ben de yakarım tehditinden, şantajından başka bir şey değildir.
İranlı uyuşturucu baronu Firari Zindaşti'nin tahliyesi öncesinde davaya bakan hakimi aradığını kabul etti Burhan Kuzu. Hakkında soruşturma da var. Yargıyı ilk arayan da son arayan da ben değilim açıklaması yaptı. Muhalefet başka kimler arıyor diye sordu.
Burhan Kuzu'nun kendinden önce de bunu yapmış olan siyasilerle kendinden sonra yapmaya devam eden siyasileri açıklamak gibi bir mecburiyeti vardır. Siyasi namusu varsa.
Bunlar gayet doğal olan şeyler. Yani yargıyı da aradın, hadi bunu yap. Konuşma önemli, üslup önemli, dediğin şey önemli.
Zaten biz biliyorduk yargıya müdahalenin Burhan Kuzu'yla sınırlı olmadığını. Sağ olsun çok önemli bir ağızdan önemli bir itiraf.
Bu içeri girdi. Onun avukatı bana geldiği zaman da dava da açılmamış. Hocam bir telefon açsanız da 9 aydır yatıyor. Dava açılmamış, bir belge yok.
Hakkında cinayet azmettirme suçlaması da olan İranlı uyuşturucu baronu Naci Şerifi Zindaşti 6 ay tutuklu kaldıktan sonra tahliye edildi. 3 saat sonra yakalama kararı çıkartıldı ama sırra kadem bastı. Zindaşti hakkında tahliye kararı veren hakim Burhan Kuzu'nun kendisine baskı yaptığını söyledi. Davaya bakan hakimlerin ve savcının Burhan Kuzu ile ilgili iddiaları HSK müfettiş raporuna da girdi.
Kaldı ki benim nüfus olarak da aradığım zaman bulunduğum konum zaten talimat vermeye müsait olan bir yerde. Ben İçişleri Bakanı değilim, Adalet Bakanı değilim, HSK üyesi değilim, müfettiş değilim. Hani onların birinde olurum da gücüm olur, hakim de çekinir filan dersiniz.
Arayan tek ben değilim diyor Sayın Burhan Kuzu. Benden önce de arayanlar var, benden sonra arayanlar da var. İşte bunlar kimler aramış Allah aşkına, bunların da ortaya çıkması gerekiyor.
Ben ısrar etmedim. Dava açılmamış. 2014 yılında yasa değişti. Dava açılmadan hakim aramak suç olmaktan çıkarıldı. Dolayısıyla benim zaten aradığım dönemde dava açılmadığı için suç da oluşmamıştır.
Demek ki kendi işledikleri suça bir kılıf hazırlamışlar yasal düzenleme yaparak.
Uyuşturucu baron için dediğiniz zaman sanki adam baronluktan yatıyor da baronluktan çıkarmış gibi, uyuşturucu suçundan çıkarmış gibi. Adam ben baron değilim diyor. Baron da değildir, ben bilemem. O bakımdan ben siyaset adamı olmayı daha çok tercih ettim.
Haber Global Televizyonu'nda yayınlanan Jülide Ateş'le 40 programında konuştu.
Siyaset.
Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu üyesi Burhan Kuzu. Benim hakimi aradığım dönemde yargı mensubunu bir davayla ilgili aramak suç olmaktan çıkarılmıştı dedi. Zindaşti ile yakın ilişkisi olmadığını söylerken Birlikte çekilmiş fotoğrafları da soruldu.
Kendisi birisini öldürmekten, azmettirmekten dolayı yakalanmış. Tabii cep telefonu alınca evinden haliyle cebinden orada benim o fotoğrafı görmüş. Polis veya kimse artık polis de başka kim olacak? Onu da basına servis etmişler. İşin başı sonu özü bu.
Resmi görevlerinizden istifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Hayır yok, ben düşünmüyorum. Yetkililer alırsa alırlar. Takdir onların ama ben düşünmüyorum.
Hakkında yargıya tavsiye ve telkinde bulunmak suçlamasıyla 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla iddianame hazırlanan Burhan Kuzu, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu üyeliğinden istifa etmeyeceğini söyledi. Kuzu'nun yargı mensuplarını binlerce arayan var sözleri de daha uzun süre tartışılacak gibi.
Kendinden önce arayanları ve kendinden sonra da aramaya devam edenleri açıklamalıdır. Bunu yapmadığı müddetçe Sayın Kuzu'nun üzerinde gölge olarak kalmaktan öte Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bir karanlıkta bırakma durumunu ortaya çıkarır.
Yani normal insan böyle insanların yanına yaklaşmaz bile. Görünmekten bile imtina eder. Ve kendisi Burhan Bey Hukuk Politikaları Kurulu üyesi. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu üyesi bir de. Sadece bu değildi. Jülide Ateş'le 40 programında bu değil, başka sorular da vardı.